Bakma lan öyle tip tip. Sen en azından aşk acısı çekmiyorsun.
Yazıklar olsun lan sana Samet. Her bir şeyi Emine'ye ispiyonlayıvermişsin. Şiirleri ben yazıyorum demişsin.
Ben kimseye ispiyonlamam Osman. Bunca yıldır öğrenemedin mi sen? Kendi geldi gördü. Ben burada yoktum bile.
Neyse ne. Emine bana düşman oldu. Yalancı belledi beni. Bu mu lan senin arkadaşlığın ha?
Yalancı değilsin sanki.
Kalk lan gidiyoruz.
Nereye lan?
Emine'ye gidiyoruz. Her bir şeyi anlatıvereceğim Emine'ye. O şiirleri ben yazmadım. Osman yazıverdi diyeceksin.
He, senin başka bir isteğin var mı Osman Efendi? Kendi yalanlarını kendin söyle. Beni alet etme artık hiçbir şeye.
Kaç para istiyorsun lan?
Ne parası lan?
Hadi lan. Parasıyla değil mi? Satın alacağım lan sen şiirlerini.
Bana bak Osman. Benim şiirlerim de duygularım da satılık değil. Beni sinirlendirme.
Bırak lan Allah aşkına Samet. Benim duygularım olmasaydı sen o şiirleri yazamazdın, tamam mı? Ben o şiirlerin mimarıyım. İşte o kadar.
Sen şaşırmışsın Osman. Kafayı yemişsin sen ya.
Lan bırak lan bu fakir ama gururlu sanatçı triplerini. Kaç para istiyorsun onu söyle. 100, 200, 300, 400, 500 kayma bence iyi.
Bırak lan elimi.
La oğlum la aptallık etme. Ben koskoca muhtarın oğluyum. Para bende. Vereceğim parayı. Senin şiirlerin telifini alacağım. Ne var?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim bana ya.
La amma naz yaptın ha. Hep sen tanınmamış bir şairsin oğlum. Senin şiirlere kaç para eder? Vereceğim parayı. Sen de rahatlayacaksın ben de. Hayatın kurtulacak.
Başlarım sana da babanın parasına da lan.
<laughs> 1000 lira Samet. 1000 kayme vereceğim. Bence güzel teklif. Ne dersin? Hem oğlum öldükten sonra meşhur olacağına hayattayken paşalar gibi yaşarsın.
<laughs>
La uskumru, küçük uskumru gibi sırtıma. Allah. Ya.
Herife bak. Bir de utanmadan para teklif ediyor. Ulan bunca yıldır onca şey yaptım senin için be. Bu muydu karşılığı? Aşkımı kalbime gömdüm lan.
Hiç kimse için aşkını kalbine gömmeyeceksin Samet. Kardeşin için bile.
Sen ne anlarsın benim halimden be?
Oğlum, senin halinden en iyi ben anlarım.
Şimdi burayı böyle kazıyınca kalbimizden de söküp atmış olur muyuz?
Tam adamına sordun. Bilmem. Bilsem bunca yıldır söküp atardım kalbimden.
Niye gömdün kalbine aşkını?
Boş ver.
Oğlum, söylesene belki bir çaresini buluruz. Kendime çare bulamıyorum. Belki sana yardımım dokunur.
Emine. Ben bunca yıldır seviyorum Emine'yi. Söküp atamıyorum kalbimden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.